Sürücüsünün kontrolünden çıkan beton mikseri yan yatarak devrildi. Sürücü araçta sıkıştı. Kaza Malatya'nın Kuluncak ilçesine bağlı Sofular Mahallesi'nde meydana geldi. Savaşçı idaresindeki beton mikseri sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yan yatarak devrildi. Kazada sürücü araç içerisinde sıkıştı. İhbar üzerine olay yerine jandarma, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine ulaşan ekipler araçta sıkışan sürücüyü çıkarmak için yoğun gayret sarf etti. Yapılan çalışmaların ardından araçtan çıkarılan sürücü sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.